どうぞこちらへ。
Tadayori destanı ile devam ediyoruz arkadaşlar. Yani devam ediyoruz dediğim Tadayori destanının kaydını yapacağız. Ayrı ayrı yapıyoruz. Ben de sizinle birlikte ilk defa oynuyorum bunu. Izuhara bölgesinde sol alt köşede burada zaten mavi olarak Tadayori destanı çıkıyor. Nasıl olacak, ne olacak hiçbir bilgim yok. Şu kıyafetimi neyse kalsın ya. Uğraşmayalım. Başlayalım bakalım Tadayori destanına neler olacak.
面白い話を知っておるようだな。あざもで会うとは驚いた。
お互い民が求める地へ行くようで、あなた様にも益ある話。幾桃とせの昔か、長尾忠頼公、音に聞こえる弓取りなり、里き汽車にて矢先外れず。弓矢八万の覚え糸めでたく、弓取りに鎧を賜る。軽けれど仇きことこの上なし。殺しも海賊浜辺の村を略奪し、あざも浦の民を皆殺しにせんとす。民は皆走り散れど、忠頼公八万の鎧をつけ、一人で立ち向かう。海賊ども押し寄するに、忠頼公を引き固め矢を放てば、およそい殺し、残りし者の刀も鎧を通らず。幾とせの後、忠頼公往生のほど、八万の鎧も消え失せけり。人の曰く、忠頼公の末裔なる者これを持ち、ただ対馬を守るつわものの訪ね来るを待つ。
O yiğit biziz.
紫の冠という地が忠頼公の言い伝えの中に残されています。そこはあざもの北にあり、紫の菊が咲き乱れ、忠頼公もよく参られたとか。
Mor çiçekli yer mi arayacağız şimdi? Lokasyon verir herhalde.
猛虎を倒すためならば手段は問わぬ。良い鎧なら手に入れたいものだ。
比類なき鎧にございます。そして紫の冠で今も眠っているはず。
Güvestepe'yi bulalım. Işınlanabiliyor muyuz? Şuraya ışınlanalım, oradan yürüyelim. Devam edelim oraya. Bakalım neler bekliyor bizi. Güvestepe.
Ulan koca ağaçlara çarpmıyorsun. Buraya mı çarptın? Ayda. Ben buradan atlarım. Mor çiçekleri arayıp bul. Ulan yaban domuzuna mı öleceğiz diyecektim. Burada mor çiçekleri arayıp bulacağız. Mekan bura mı? Soluma doğru.
よし、いい子だ。
Ya hop. Ulan neden teke tek algılamadı? Huhu.
紫の菊だ。この花のことを法師が話しておったな。冠に続いておるはず。
Hı. <laughs> Yıldırım çarpması iyiymiş ama. Gök çalmasını kullandığımızda. Onu da nasıl yapıyorsunuz diye soruyorsanız hemen ekipman kısmında şu nazarlıklarda gök çalması alttaki yakındaki bir düşmanı yıldırım çarpabilir. Göklerin hışmı nazarlığı. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Ama o nazarlıkla birlikte böyle gök çalmasını kullandığınızda yanındaki bir arkadaşı yıldırım üzerine düşüyor. Tepeye ulaşıyoruz.
ここが冠。tadayoriの鎧があるはず。こうだ。まだ新しい。
Bu kadar mı?
中に何かあるようだ。tadayoriのいおりへの地図。
Tablo açıldı. Haritada gösterilen yeri bul. Buradayım. Karşı dağa mı gideceğim? Mağara girişi bir şey. Buradan mı çizdi acaba?
Şurası sanki ya. Ev yok ama. Orada da mor çiçekler var. Bir gidelim bakalım. İnemedi. Atlaya atlaya geliyor mu? Gelemedi. Yep. Nobu. Evi göremedim orada da. Şu taraf mıydı? Onu diyecektim ben de. Aynen öyle, o tarafa doğru gidiyorum. Yukarıdan burasıymış gibi geldi. Mor çiçekler orada vardı. Dağın girişine doğru. Lan. Aa, tam terse gidiyorum. Tamam, şimdi düz gidiyorum. Dere kenarında mor çiçekler. Burada hep beyaz. Ha, mor çiçekler. Oradan burası bayağı mı uzakmış ya? Vallahi yukarıya doğru, dağa doğru gidiyorum.
ここにも紫の菊。
Horen'in otlağına doğru geldik.
tadayoriのいおりは近いな。
Buradan yukarı doğru gidiyoruz o zaman. Aynen öyle.
険しすぎて登れぬ。別の道があるはず。
Hehe, bulduk. Buradan sonrasına bakacağız.
Yol zaten gidiyor. Ben de ilk defa sizinle birlikte oynuyorum. O yüzden aman.
蒙古だ。なぜここが分かった。
O.
地図、冠のものと似ているな。
Ha, oradan harita bulmuş bunlar da. Çakallar.
忠頼のいおり。
Mezarlığı araştır. Bakalım.
誰の墓だろうか。時は経ち流れ静まる。忠頼は安き心もて、弓引かばあまたを射抜く。
Bu ne demek şimdi? Ha, hepsini okuyalım.
紫の冠と同じ香、炊いて間もない。
Bu da yeni yakılmış. Biri beni mi takip ediyor?
長尾家の家紋だ。忠頼の一族。
ここで何をしている。
Kim o be?
即刻立ち去れ。
争う気はない。我が名は酒井仁、志村殿の甥だ。
嘘をつくな、盗人め。覚悟するがよい。
Hayda. Gel bakalım.
殺したくはない。
Lan niye zıplıyorsun ha?
諦めろ。
Duruşumu.
忠頼様、忠頼様の墓所を土足である。
Konuşma.
忠頼様の墓所を汚しおって。
Aman kaçma yerine üçgene bastım ya. Kapışma.
敵は同胞にあらず、猛虎だ。
薄汚い盗人風情め。
Hırsız değilim.
負けてなるものか。立ち泥棒がよく戦うな。
Çalmadım ya.
Bak yazık edeceksin kendine. Heh. Öldürmeyelim.
何とぞお待ちを。我が名は楓、tadayori様の末裔です。侍はすべて殺されたと聞き、てっきり墓荒らしかと。
賊ではないが、ご先祖の鎧を探しておる。
あなたにお譲りできれば良いのですが、鎧は行方知れずで。
探す手立てはないのか。
古い書にこんな一文があります。tadayori公は麻母浦を永遠に見守ると。鎧の隠し場所を示しているのでしょう。
Azamo koyunu ebediyen bekler.
鎧 は千里眼を授けると言われています。どうかtadayori様のようにか弱き民のためお使いください。
麻 母浦を見守る。
O zaman Azamo koyunu bekler.
村の裏にある。
Hemen Azamo koyuna gidelim. Şuraya en yakın yere ışınlanalım. İlginç bir Tadayori destanı.
麻母浦を見守る。村の裏にある山か。
Kasabanın ardındaki uçurum olabilir. Yüksek. Ha, oraya nasıl çıkacağız? Tüh, buradan çıkmadı. Oradan atladık ama çıkış, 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 çıkış. Tabii hızlı şey yapınca oraya nereden gidebiliriz? En iyisi köyün dışından gitmek. Neredesin? Gel. Şuradan yandan yukarıya çıkalım. Nobu! Buradan yukarıya çıkış var mı? Var. İnşallah bekler orada bizi. Aa, gene mor çiçekler. Kasımpatı mıydı?
忠頼、奴ら奉仕を。
Lan! Adamın.
Korktun mu? O da gitti. Bir kişi kaldı. Aha. Zırh mı o?
逃がしてやる。
酒井様、よく来てくださった。
tadayoriの末裔に導かれた。何があった？
Anlat bakalım ne oldu?
忠頼公の嫡男が書いた巻物を蒙古が見つけてしまったのです。私はその解読のため連れてこられました。
鎧は奪われたか。
いえ、酒井様が来ると信じ、違う場所へ行かせました。
賭けに出たのだな。
私の勝ちですな。鎧はこの石碑の下にあります。さあ、ご自分で手にしてください。
Oo, iyiymiş.
tadayoriの石碑だ。tadayoriの鎧、えも言われぬ美しさだ。下がっておれ。蒙古は近づかせぬ。これなら数百の海賊も一人で倒せる。
Başka var mı? Oo, seri atıyoruz. Baba nereden geldiniz ya? Aman be. Oha. Ha, birden fazla var. Aha dur, öldürmeye gidiyor. Bir bitmediniz be. Bitti mi? Hala mı?
新手が来るぞ。無事か。
はい、酒井様。
Neredesin Dojo? Bu da geçti. Konuşalım. Aldık zırhı ama.
忠頼公の再来かと思いました。
Güzel.
まさに弓取りのための鎧だ。
あなたにお話ししてよかった。さて、そろそろ出立いたします。
Evet arkadaşlar, Tadayori destanı da bu şekilde birlikte çözmüş olduk. Beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.